lazım. Ee, eğer bu seviye kırılmazsa gene aşağı yönlü eğilim bir miktar daha sürebilir. Çünkü Hektaş bir miktar yukarıya gitmekte sıkıntı yaşıyor. otuzun üstünde de bir miktar patron satışı dediğimiz, yani OYAK tarafından bir satış geldi. Bu da bir baskı yarattı. Bunun bir benzerine Ereğli yaşamıştı. Hatırlarsak ArcelorMittal satışı yaşamıştık orada.
Hı hı.
Ee, bu, bu tarz haberler bir, bir miktar baskı yaratıyor ve fiyatları biraz daha aşağı doğru çekiyor. Ee, burada da bir düşüş trendi var. Elinizde varsa hani yirmi üç yetmişe dikkat edin. Oranın üstüne kırılmasıyla birlikte yirmi yedi yirmi sekiz olur. Oraları bir konuşuruz. Elinizde yoksa da yani burası anca sıçrar diye, yani yirmi üç yetmişin üstünde almak ya da buralar zaten dip diye almak lazım. Ya bu kadar ucuz kağıt varken şimdi gerek yok aslında ama buralarda duracağını da düşünmüyorum zaten.
Peki, kardeşiyle ilgili var mı yorum?
Ha var, evet, onu unuttum. Şimdi Sasa bilançosunda şöyle bir şey var. Sasa net bir büyüme şirketi. Yani bunu her bilançoda gösteriyor ve radikal bir borçlulukla ilerliyor.
Hı hı.
Bilanço geldikten sonra ben bu borçluluğun çok iyi yönetildiğini düşünmüyor demiş, düşünmüyorum demiştim. O gün de televizyonda bir canlı yayındaydım. Ama o gün içerisinde bir yüzde yedi hareket yaptık ya, sonra tekrar eski seviyesine döndü. Bilanço tarafında değil, Sasa'nın haber akışı tarafında bir desteğe ihtiyacı var. Yani bir ortaklık anlaşması, bir yatırım anlaşması, bir büyüme hikayesi. Sasa bunu çok seviyor. Bu fiyatların altında çok kalıcı olacağını zannetmiyorum. Buralarda aynı Hektaş gibi bir sıkışma yaşıyor. Mutlaka bir reaksiyon göstereceği kanaatindeyim. Ee, Hektaş ve Sasa tarafında böyle hani portföyün en fazla yüzde onu bu kağıtlarda burada durmaz sıçrar hikayesinden koymak lazım. Bunun potansiyelinde yükselmeye en yakın aday Sasa. Sasa'nın büyüme hikayesi Hektaş'a göre daha farklı. Hektaş'ın biraz daha uzun vadeye ihtiyacı var. Ee, ve Sasa buralarda duracak kağıtlardan değil. Yani birkaç sene sonra gerçekten buralarda durmayacak. Üzerine yatırım yaptıkça devam edecek. Bilançonun biraz düzelmesi lazım. Bunun için de bir hikayeye ihtiyacımız var. Son gelen bilançoda iyi pırıltılar var ama kötü taraflar da var. O yüzden çok ortaya gelen bir bilanço. Sadece dediğim gibi fazla aşağıda kaldı. Bunun bir reaksiyonu gelecektir. Bunun hareketini görürüz. Ona bakmak lazım. Ha nerede hareket güçlenir? Yukarı yönlü hareketlilikte nereye aslında çok dikkat etmek lazım? Onu da hemen söyleyeyim. Açıkçası yukarı yönlü hareketlerde kırk altı yetmişin üstüne doğru bir hareket gelirse önceki hedef elli elli olur. Sonra da altmışların üstüne doğru atarız. Buralar aslında Sasa'nın mal toplama ve bekleme yerleri. Mutlaka bir yerde bir reaksiyon gelecektir diye düşünüyorum.
Peki, haydi bakalım bir Ülker sorusu var.
Ülker düzeltmesini yaptı. İşte aslında bu da çok güzel bir örnek. Biz doksanlarda da Ülker konuşuyorduk.